Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Game Maker derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bundan sonra en son kaldığımız yerden sonra bir tane daha video çektim ama video çok kötü oldu diye sildim. Yaptığım her şeyi de sildim. En son videoda bıraktığımız yerdeyim yani şu anda. Sadece yürüme kodları var. Başka da bir şey yok. Devam edelim. Ee, bugün göreceğimiz konu konular değişkenler, değişkenlerin ne işe yaradıkları, can barı yapımı, para yapımı. Yani değişkenlerin kullanım alanlarını göreceğiz. İlk olarak object, object kısmından bir tane obje açalım. Boş bir obje. İs, ismine değişken diyelim. Bunu kullanmayacağımız için Türkçe karakter e, kullanabiliriz. Yani kullanacağız da hani kod olarak kullanmayacağız. Okey. Hemen room'umuza koyalım. Koyduk. Şimdi e, değişkenleri create event'ine yapıyorduk bildiğiniz gibi. Create event'i açalım bir tane. Create event'i ne demek? E, tekrarlayayım. Create event'i oyun başladığında bir kere tekrar eden, e, mesela bir değişken verdiniz. A eşittir bir, bir dediniz. O oyun başladığında birdir. Hani bunu e, bir değiştirme kodu vermezsek bu bir olarak kalır yani. Oyun başladığında bir kere tekrar eden, bir daha tekrar etmeyen e, eventler, event kodlarımızı create eventine yazıyoruz. Hemen e, değişkeni tanımlayayım ben size. Değişken variable yani İngilizcesi. Bizim e, oyun içinde kullanacağımız kendi ismini, e, değerini atadığımız, kendimize göre atadığımız oyun içinde değiş, adı üstünde değişken, değiştir, değiştirerek e, belirli işler yaptıracağımız şeyler. Şimdi anlat, e, gösterdikten sonra daha güzel anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen e, ilk olarak can barını yapmaya başlayalım mesela. Bunun için global, global evrensel demek. E, yani bütün her yerde global, e, başına global getirdiğimizde değişkenimizin bütün kodlarda, yani mesela burada değişkene yazdık. Karakterde de kullanabiliriz. Her yerde kullanabiliriz yani. Bu yüzden global getiriyorum başına. Siz de getirin. Global can yüz olsun dedik. Şimdi bu bir değişkendir. Ee, can yüz dedik. Oyun başladığında create eventine yazdık. Oyun başladığında canımız yüz olacak. Biz bunu değiştirmezsek değişmeyecek. Ama değiştireceğiz işte. Düşman, e, düşmanla temas ettiğinde falan değişecek. Neyse, global can yüz dedik. E, hemen oyunumuzu başlatalım. Can yüz dedik. Ama Şimdi gördüğünüz üzere e, canımızı gösteren herhangi bir can barı yok. Şimdi bunun yapımına e, geçelim. Yeni bir obje açalım. İsmine can barı diyelim. Draw eventine, draw eventi çünkü e, yazma çizme olaylarını draw eventine yapıyoruz. E, health bar yani can barı da bir çizim olayı olduğu için draw eventinden yapacağız. Draw health bar dedikten sonra e, altta bir şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Draw health bar x bir, y bir, x iki, y iki, amount, back, back col, min col, max col, direction, snowback, e, show, show border diye şeyler çıkıyor. Şimdi bunların hepsi ben size ne olduğunu e, anlatacağım arkadaşlar. E, bu, bu şekilde eğer <clears throat> bir süre sonra kod yazmaya alıştıktan sonra bu şekilde Game Maker'ın burada verdiği örneklerle de kodları yazabileceksiniz çok rahat bir şekilde. Mesela e, burada x bir yazıyor. Ha, demek ki buraya x bir yazacakmışım diyerek e, kodları çok kolay yazacaksınız. İlk olarak x bir ne demek? Burada şurada ilk dört virgülden e, ilk dört virgül yani ilk dört kod e, bizim can barımızın koordinatlarını gösterecek. Yani bizim can barımızın sağ üstte mi, sol altta mı, yoksa ortada mı, nerede olacağını belirleyecek. Hemen e, x'ini yazayım. otuz iki, elli. Ben kendim buldum bu arada arkadaşlar bu değerleri. Tam sol üstte e, oluyor eğer böyle yazarsanız, benim gibi yazarsanız. Eğer sağ alt, sol alt falan yap-, yapmak isterseniz, e, siz de deneye deneye bulabilirsiniz veya internette var mıdır bilmem. yüz kırk, yüz yetmiş virgül koymadık. Evet. E, yetmiş. Şimdi biz böyle yazdık bunu ama neyse birazdan anlatayım onu da. Şimdi koordinatlarını yazdık biz. Bu koordinatlar tam sol üstte, ekranımızın sol üstünde oluşacak, e, can barı. Sonra burada ne yazıyor? Amount. Amount nedir? E, bizim can barımızın <clears throat> değişkeni. Yani ha-, neye göre bunun azalıp çoğalacağı. Biz burada bir değişken atamıştık hani hatırlarsanız can yüz diye. E, buraya da global nokta can diyeceğiz. Bu sayede can azaldıkça bizim can barımız azalacak. Can çoğaldıkça bizim can barımız çoğalacak. Burada can barımızın değişkenini de verdikten sonra, e, color'lara geldik. Yani can barımızın rengi, renksiz bir şey olmayacak sonuçta. E, bizim burada <clears throat> back color dediğimiz şey can barının arka, e, arka, e, rengi. Arka rengi genellikle gri olur arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Ben gri yapıyorum. Ee, şu yazdığım gibi yazın renkleri. C alt tire gray, blue falan, yani C yazması, yazmamızın nedeni color'ın C'sidir. Yazmazsanız olmaz. Şimdi min col diyor şurada, gördüğünüz gibi siyah, koyu siyah içinde, içinde min col yani minimum can, e, minimum renk. Yani bizim canımız e, azaldıkça hangi renk olacak? Azaldıkça kırmızı olur. Red diyelim. E, max col en fazla canımız olduğunda yeşil olur. Green. E, direction hmm, bir saniye. Bu da seksen deyin arkadaşlar. Ve true true. Gördüğünüz gibi hiçbir hata vermedi. Ee, bu şekilde bu bizim can barı kodumuz. Şimdi oyunumuzu başlatalım. Can barımızı deneyelim bakalım. Olmuş mu? Olmamış. Neden olmamış? Can barını koyduk mu? Koyduk. Koymadık. Evet, koymamışız arkadaşlar. Can barını koyalım room'a, odamıza. Şimdi bakalım oldu mu? Oldu. Evet, gördüğünüz gibi burada bir can barı var. Ama eksilip çoğalmıyor çünkü daha onun e, ayarlamalarını yapmadık, kodunu yazmadık. Şimdi ben bu can, bu odayı büyütürsem, e, mesela altı yüz kırka dört yüz seksen piksellik bir odaymış bu şu an. Eğer ben odamı büyük e, yaparsam, mesela diyelim ki bine bin dersem ve e, şu şekilde odayı takip ettirirsem, karakteri takip ettirirsem, deneyelim bakalım ne olacak, görelim. Oda büyüdü. Gördüğünüz gibi can barı burada kaldı. Ama karakter, e, karakterin kamerası şu anda hareket ediyor. Tak, can burada. Şimdi biz bu can barını bizim karakterimizle nasıl e, takip et, ettiririz? Yani sadece hep ekranda olduğu yerde kalmasını nasıl sağlarız? Çok kolay arkadaşlar. Hemen health barımıza gelelim. Şimdi biz burada bir koordinat e, kodları vermiştik. Bunların başına İngilizce'de takip anlamına gelen view kelimesini getiriyoruz. View alt tire x view artı. Bu ne demek? Ee, x, x şeklinde otuz iki ile takip etsin demek. Şimdi view yine aynı view w ile alt tire y view Artı. Artı getiriyoruz arkadaşlar bunun e, view kodlarını yazdıktan sonra. Tekrar e, view x view artı ne diyor? Y, parmağımla gösteriyorum ya. Y iki diyor burada. Demek ki bu da Y olacak. View Y view artı. Şimdi can barı e, takip edecektir bizi. Çünkü view yani takip kodlarımızı yazdık. Gördüğünüz gibi can barı bizi takip ediyor. Yani ekranın olduğu yerde kalıyor. Şimdi biz bunu yaptık ama can barının hiçbir anlamı kalmadı. Çünkü, çünkü e, düşman bize bir zarar veremiyor. Düşmanın bize zarar verebilmesi için ne yapmamız gerek? Şimdi karakterin e, objesine giriyoruz. Add event kısmından collision diyoruz. Düşman diyoruz. Düşman. E, şimdi biz ne dedik burada? Düşmanla bizim karakterimiz çarpışırsa, yani birbirlerine değerse, collision değmek yani çarpışmak. Sonra kod e, kısmına geliyoruz. Global global nokta can diye bir değişken atamıştık hani hatırlarsanız değişken kısmına. Eksi eşittir beş. Şimdi global nokta can eksi eşittir beş. Biz karaktere değersek can beş azalsın dedik. Bizim verdiğimiz değişken. Ve can barını da bu değişkene bağladığımız için dolayısıyla can barı da azalacak. Deneyelim. Gördüğünüz gibi can barı azaldı. Ee, arka plan rengini e, gri yapmıştım. E, max kal yani en fazla canımızın en fazla olduğu <clears throat> rengi yeşil yapmıştım. Gördüğünüz gibi bu yeşil. En az olduğunda kırmızı yapmıştım. Gördüğünüz gibi o da kırmızı. Her şey bizim yazdığımız gibi. Ama bir sorunumuz var. E, canımız bitti, hiçbir şey olmadı. Şimdi onu yazalım. Karakterin step eventine yine tekrar. Çünkü step eventi genel kodlamaydı bildiğiniz gibi. Yeni bir kod açalım. Step eventinde bizim hareket kodlarımız var. Yeni bir kod sekmesi açalım. Buna da diyelim ki eğer, if İngilizce'de eğer demek, bizim if kodları çok önemlidir arkadaşlar. Hep şart, e, bir şarta bağlı, bağladığımız zaman e, if kullanacağız. Mesela diyeceğiz ki eğer canımız sıfırdan küçük olduğunda, sıfırda sıfırın altına indiğinde o da tekrar kendi kendine restart atsın. Yani e, restartlasın kendini, baştan başlasın diyeceğiz. O yüzden eğer kodu kullanacağız. Eğer global can küçüktür, küçüktür işareti sıfırdan, küçüktür sıfır, köşeli parantez aç kapa, Room restart. Gördüğünüz üzere hmm, canımız sıfırdan azaldığında kendi kendine restart çeksin diyoruz. Burada. Deneyelim. Sıfırdan düştü. Tak, hemen restart çekti gördüğünüz gibi. Bu şekilde çok güzel oyunlar yapabilirsiniz. Karakteri hareket ettir-, e, ettirmeyi falan ileriki derslerde gö-, gö-, göstereceğim arkadaşlar. Şu anda karakterimiz hareketsiz. Çünkü yani sistemleri deniyoruz şu anda zaten. Harekete gerek yok. Şimdi, e, bir de para demiştik. Para nasıl yapacağız? Bir tane daha, e, obje açalım. İsmine de para diyelim. Değişken kısmına gelelim tekrar. Bir değişken atayalım tekrar. Global nokta para, para, e, yüz elli diyelim. Ama gördüğünüz gibi para, e, şey oldu. Sarı oldu. Bunun nedeni bizim para adında bir tane daha objemizin olması. Biz buna obje para diyelim ki orada bir hata oluşmasın. Çünkü değişkenle, e, obje isimleri aynı olursa hata olur. Paramız şu anda yüz elli dedik. Paramız yüz elli dedik. Odamı, odaya parayı ekledim. Ekleyemedim. Neden ekleyemedim? Ha. Tamam. Obje kısmına geleyim. Paramızı odaya ekledim. Şimdi o çalıştıralım. Bakalım paramız ortaya çıkacak mı? Evet, gördüğünüz gibi, e, para göstergemiz yok. Çünkü bunu kodlamadık. Paramız yüz elli ama, e, oyun içinde yüz elli. Bizim, bize onu gösterecek bir kod yazmadık. Tekrar paranın paraya tıklıyoruz ve draw eventini açıyoruz. Kod kısmına geliyoruz. Draw dedik. Ama bu, e, can barı gibi bir bar olmayacağı için, yazı olacağı için text diyoruz. Text İngilizce'de, e, yazı demek. Draw text x'i, y'si ve string'i, yani, e, onu da açıklayacağım arkadaşlar. X'i ve y'sini isterseniz oyundan bakabilirsiniz. E, bir saniye. altı yüz kırka dört yüz seksen yapayım tekrar. Evet, en son, e, para değişkenimizi yazmıştık ama para göstergesi çıkmamıştı. Para göstergesini yaz-, yazıyorduk şu anda. Para göstergesinin nerede olacağını belirleyelim. Mesela sağ üstte olsun. Bu buralarda olsun. Şu aşağıda dört yüz, dört yüz kırk sekiz altmış dört yazıyor arkadaşlar. Şurada yazıyordu biraz önce. dört yüz kırk sekiz altmış dört. Yazalım. dört yüz kırk sekiz altmış dört. Evet. String de String string'i nasıl yazıyorduk ya? Hı hı tamam. Global nokta paraya bağladık bunu da. Yani e, para arttıkça bu parayı yazacak. Ama bunun başına e, bir text getirmemiz lazım. Mesela para eşittir string global para. Para iki nokta üst üste string global para. Şuraya da artı getirelim. Bu ne demek? Para eşittir diye bir text yazı yazsın. Sonra artı global parayı yazsın dedik. Deneyelim. Gördüğünüz gibi ilk önce para diye bir text açtı. Sonra paramızın kaç olduğunu yazdı. yüz elli idi en son. Evet. Şimdi hmm, ilk önce yazıyı düzeltelim. Yazı çok kötü çünkü. Görünmüyor bile yani neredeyse. Onun için bir tane font açalım burada. Create font diyelim. Fontumuzu seçelim. Hangisi daha size uygun gelirse artık. Burada fontun nasıl olduğunu gösteriyor. Ben kalın şeyler, e, istiyorum. Çünkü kalın daha güzel gözükür. Mesela bu olabilir. Ben bu fontu kullanacağım arkadaşlar. Ee, size yani boyutunu ayarlayalım şimdi. Size'ı da yirmi olsun. yirmi iyidir, iyidir. Şimdi font bir oldu bunun ismi. Paraya geliyoruz. Ee, parayı yazdığımız text'in altına draw, draw set font diyoruz. Ve fontumuzun ismini giriyoruz. Font bir. Burada fontu ayarladığımız fontu aldı bu. Bir de draw set color yok. Color diyelim. Bu da hangi renk olacağı? Blue olsun. C alt tire blue. Deneyelim.
Gördüğünüz gibi burada para yazımız e, yazıyor. Şimdi paramızı e, arttır, arttırma, coin aldıkça arttıralım. Bunu nasıl yapacağız? Ben burada coin çizmiştim bir tane. Coin adında bir obje açalım. Çizimini coin olarak seçtim. Sonra karakterle coin'in çarpışma eventine global nokta para artı eşittir beş diyelim. beş. beş artsın. Deneyelim. Coin koymadık ki. Allah'ım yarabbim. Oyuna coin koymadık. La. Heh. Şöyle coin koyalım. dört tane koyduk. Şimdi coin'in üstüne geliyorum. Para beşer beşer artıyor ama gördüğünüz gibi sürekli artıyor. Coin kaybolmuyor. Sürekli paramız artıyor. Bunu önlemek için ne yapacağız? Bu sefer coin'in collision eventine karakter diyeceğiz. Öncesinde karaktere coin demiştik. Şimdi coin'e karakter dedik. Kod, kodu açalım yine. Instance alt destroy dedik. Yani ne dedik? Coin karakterle çarpışınca yok olsun dedik. Gördüğünüz gibi beş arttı. Yok oldu. yüz elli beş, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz, yüz yetmiş, yüz altmış beş, yüz yetmiş. Şimdi yüz yetmiş paramız var. Öldükten sonra tak yüz elliye geçti. Çünkü e, room'u başa aldı, restart çekti. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah yardımcı olmuşumdur.